Çok iyi abi ya.
Sivas Kangal.
Altay gitti bu sefer de.
Şey, oranın neyi meşhur?
Kangal nereye gidiyor? İç Anadolu'ya mı gidiyor
Köpek.
Kangal sucuk.
abi?
Köpek İç Anadolu.
Kangal sucuk.
Yok köpek. Kangal köpeği.
He.
Kangal sucuk ne?
Patlat bu sırada kanka.
Tamam kanki. <laughs>
Yok abi ben şimdi.
Ver reis ver.
Dur dur.
Aşkım gazete satışları başlamıştır değil mi?
Yok.
Yok bugün olmaz ya. Hey Allah.
on ikiden sonra.
Raşit!
<laughs> Raşit'in kısmeti taş.
Ha.
Partiyi kaçırdın Raşit.
Ya saf. Makineyi falan komple ıslattın ha. Hadi git kırdı onu. O makineyi kırdı.
Ya sen niye böyle bir şey yaptın dostum ya?
Kitaplarımı, kitaplarımı, kitapları mahvetti.
Ya iyi misin sen ya?
Mahvetti kitaplarımı.
Üstüm başım mahvettin. Ya şuursuz nesin?
Raşit Bey bu kadar sevdiğini bilmiyorduk.
<laughs> Raşit Bey mi sodayı mı?
Ya bildiğin ıslandım.
Hayır hayır. Siz öküz.
Hayırdır selam listesi kağıtlarım gitti ya.
Ya bana kastın mı var? Yani çok normal.
Size bir şey diyeceğim.
Kitaplar gitti.
Şaka mısın?
Kastım bize kastı var.
Ha.
Sizin ee, unuttuğunuz en önemli bir konu var.
Kurur hemen kurur, bir şey olmaz.
Kaan yemin ediyorum var elin ayarı yok ya.
Raşit yarınki partiyi kaçırdı. <laughs>
Kağıtlar var önümüzde ya.
Benim kağıtlar da gitti komple. Kurur kurur hemen kurur. Hemen kurur be Dilay.
Evet, bir şey kaçırdım.
Raşit yarınki Kaan, Ra Raşit yarınki partiyi kaçırdı.
Bir Allah seni ya. Şaka mısın?
Ah be! Elimde sodayla hep böyle bak.
Partiyi kaçırdı.